Selamlar arkadaşlar. Bu videoda fonksiyonlarda ileri düzeylerde üçüncü kısım alıştırmalarını yapacağız. Lambda fonksiyonlarıyla başlayalım. Lambda arkadaşlar anonim fonksiyon demekti. Bizden şunu istiyor. Bir lambda fonksiyonu yazın. Verilen bir sayı üç ile çarpsın. Ardından iki sayının sonucunu üzerinden işlemi test edin diyor. Bunu deneyelim arkadaşlar. Şu şekilde hemen programımızı açalım. Bir isim vereceğiz değişkenimize. üç ile çarp diyelim. Değişkenimizin adı bu olsun. Lambda fonksiyonlarında def anahtarını kullanmıyoruz arkadaşlar. Direkt olarak lambda diyoruz ve anonim fonksiyonu oradan sonra başlıyor zaten. Bu nedenle lambda olarak fonksiyonumu başlattım. X iki nokta x çarpı üç. Burada ne yapmış olduk? Lambda fonksiyonu x giriş değişkenini üç ile çarpmış oldu. X giriş değişkenini kim verecek? Tabii ki arkadaşlar bunu fonksiyonumuzu çağıran kişi verecek. Yani kullanıcı verecek. Hemen bunu deneyelim. Print diyelim. Şöyle üç ile çarp fonksiyonumu yazdım ve parantezimi açtım. İçerisine mesela dört değerini verelim. Çalıştıralım. Evet, on iki sonucunu verdi. Ne yaptı? Lambda dört parametresini kullanıcıdan alarak bunu x'in yerine koydu ve üç ile çarptı arkadaşlar. Başka bir rakam ya da sayı deneyelim. on beş diyelim mesela. Burada da kırk beş sonucunu zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Fonksiyonumuz giriş değerlerini kullanıcıdan alıyor ve anonim fonksiyonda x'in yerine yazıyor. X'i neyle çarparsanız o da zaten çarpılmış oluyor. Fonksiyon içinde fonksiyon. Arkadaşlar burada da bir dış fonksiyon yazın diyor. Bu fonksiyonun içinde bir iç fonksiyon tanımlayın. İç fonksiyon verilen bir sayıyı karesiyle çarpsın. Hemen şu şekilde yine göstereyim. Def diyorum. Bir dış fonksiyon yazıyorum. Bunun adı dış fonksiyon olsun. Parantez içerisinde de parametre olarak x'i veriyorum. Bu dış fonksiyonun içerisine giriyorum. Def diyorum. Bir de iç fonksiyon olarak isimlendirdiğim iç fonksiyonumu yazıyorum. Bunun parametresine de y diyorum. Bu iç fonksiyonun içerisine return y iki. Bu ne demekti arkadaşlar? Return bir kere döndürme komutumuz. Y yıldız yıldız iki de y'nin ikinci dereceden üssünü al demekti. Daha sonra tekrar dış fonksiyonun içine dönüyorum. Yani şu hizaya dönüyorum arkadaşlar. İç fonksiyonla işim bitti artık. Return diyorum. Bu sefer de x'i İç fonksiyonla çarp ve bu parametreyi de x olarak belirle. Şimdi buranın özeti şu. Biz dış fonksiyona üç parametresini verirsek önce onun karesini alacak. Daha sonra karesini aldıktan sonra da bunu tekrar üç ile çarpacak. Yani x buradan örnek veriyorum üç ile geldi. İç fonksiyonun içerisine aktarıldı. Yani y'ye aktarıldı benim parametrem. Y'ye aktarıldığı zaman da y burada üç olduğu zaman üçün karesini aldığımız zaman dokuz çıktı. Tekrar o dokuzu x çarpı iç fonksiyonla, yani iç fonksiyonumuzun değeri ne çıkmıştı? dokuz. Şurası dokuz oldu. Bunu da x ile yani üç ile çarptığımız zaman tekrardan yirmi yedi sonucunu elde ediyoruz. İsterseniz deneyelim. Şu şekilde dış fonksiyon parantez içerisinde üç karşımıza yirmi yediyi verdi. Dikkat ederseniz benim dış fonksiyona verdiğim parametre iç fonksiyonun parametresine aktarılıyor. İç fonksiyonun parametresi bunu return'ün yanına yazdığımız ne işlemi varsa onunla işlem haline sokuyor. Daha sonra dış fonksiyonun içerisine de x çarpı iç fonksiyon parantez içerisine de x parametresiyle yazdığım anda iç fonksiyondan gelecek olan değeri x ile tekrar çarpıyor arkadaşlar. İç fonksiyondan gelen değer nerede? Y'nin karesi. Yani beş gönderdik mesela aynı fonksiyona. X hemen beş oluyor. Şöyle göstermekte fayda var. beş oluyor burası. Y de beş oluyor. Şöyle beşin karesi yirmi beş olarak çıkıyor. Şurası yirmi beş oluyor arkadaşlar. Şöyle yirmi beş oluyor. X'i zaten söylemiştik beş. beş çarpı yirmi beşten yüz yirmi beş olarak bizim karşımıza çıkıyor bu sonuç. İsterseniz şöyle deneyelim. Dış fonksiyonumuzu tekrar beş ile çağıralım. yüz yirmi beş olarak karşımıza çıktığını görüyoruz arkadaşlar. Rekursif öz yinelemeli fonksiyonlar. Verilen bir sayının bire kadar olan toplamını rekursif olarak hesaplayan bir fonksiyon yazın. Şimdi arkadaşlar burada bizim yapmamız gereken ne var? Bir kere bir fonksiyon oluşturalım. Adı toplam olsun. Bunun içerisine parametre olarak x'i atayalım. X'i atadıktan sonra if diyelim. X eşit eşit bir ise return bir diyelim. Ne demek bu? Bu bizim durdurma komutumuz oluyor arkadaşlar. Dikkat ederseniz öz yinelemeli yani rekursif fonksiyonlarda sonsuz döngüleri engellemek için devamlı böyle durdurma komutları ekleriz. Aynı bizim döngülerde yaptığımız gibi. Return bir sonucu ne demek zaten? Bana kullanıcı parametre olarak biri verirse zaten bize alıştırmada bire kadar olan toplamını istediği için direkt olarak sonucu bir döndür. Hiç alt kısma inme. Fakat birden büyük bir şey geldi.
Diyeceğiz ki o zaman return x artı toplam parantez içerisinde x eksi bir. Ne demek? X'ten bir çıkar ve toplam fonksiyonumu çalıştır. Onu da tekrar x ile topla demek arkadaşlar. Buraya örnek bir değer göndereceğim ve daha rahat anlayacaksınız. Print diyeceğim. Yine toplam fonksiyonumu çalıştıracağım ve içerisine parametre olarak dördü göndereceğim. dört benim karşıma on olarak çıktı. Neden? dört artı üç artı iki artı bir. Şimdi dört yukarı gitti. Şu x dört oldu. If dedi dört bire eşit mi? Çünkü burada x var. Değil. O nedenle şu satır çalışmadı. Fonksiyon devam etti. Şu satırı çalıştırdı. O zaman bu satır nasıl çalıştı? dört artı toplam fonksiyon içerisinde üç. Tekrar yukarı üç çıktı. Şurası üç oldu. üç bire eşit mi? Hayır. Return çalışmadı. Yani if'in altındaki return çalışmadı. Bu sefer toplam fonksiyon devam ettiği için alt kısımda, alt satırda şu hizada olan return'üm tekrar çalıştı. Burası üç oldu. Burası iki oldu. Yukarı çıktı bu iki. Tekrar alt kısma geldi. iki bire eşit mi? Bu sorgulamayı yaptı. Yine bu satır atlandı. Return'e şuraya iki yazdı. Şöyle şuraya da bir yazdı. Toplam sonucu tekrar bir olarak gidince return döndü. Yani şu if artık çalıştı. If'in altındaki return döndüğü için otomatik olarak bir sonucunu verdi. Ve alt kısma gelmediği için, şu rekursif olayına hiç gelmediği için, bakın şurada rekursif çağrımız aslında burası. Fonksiyon içinde tekrar fonksiyon dönüyor. Bu çağrıya inemediği için fonksiyon artık durdu. Burada ne olmuş oldu arkadaşlar? Özet olarak ben dördü gönderdiğimde dört bire eşit mi değil? dört artı toplam fonksiyonu üç parametreye düştü. üçü gönderdiğimde üç artı toplam fonksiyonu iki parametreye düştü. ikiyi gönderdiğimde toplam fonksiyonu bir parametreye düştü. Ve buradan elde edilen arka arkaya sonuçlar dört artı üç artı iki artı en sonunda da şuradaki if'in altındaki return'den bir geldi ve toplam ona ulaşmış olduk. Evet, dekoratör. Bir dekoratör yazın. Bir fonksiyon çalışmadan önce başlıyoruz yazsın. Çalıştıktan sonra bitti yazsın arkadaşlar. Dekoratörleri hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Bunlar sarmalayıcı yapılardı. Başlayalım. Def diyelim. Mesaj dekoratörü diyorum. Birinci deko-, dekoratör fonksiyonunun adı bu olsun. Bunun içerisine de fonksiyon isimli bir parametre giriyorum. Sonra diyorum ki def saran fonksiyon.
Bu wrapper dediğimiz fonksiyon arkadaşlar. Wrapper diye yazılıyor. Wrapper oluyor bu. Bunu da yine yazıyoruz. Saran fonksiyonu Türkçesini yazalım. Sonra buraya saran fonksiyonunun içerisine print diyorum. Ne istenmişti bizden? Başlıyoruz yazsın. Ve alt kısma da bitti yazsın. Bu arada boşluk bıraktım. Neden? Çünkü arkadaşlar bu araya ben şurada parametre olarak verdiğim aslında bir fonksiyonu bu kısımda kullanmak için bıraktım burayı. Fonksiyon diyorum ve bunu çağırıyorum arkadaşlar. Bakın çağırdığımı nereden anlıyorsunuz? Sonuna iki boşluk bırakıyorum. Ve aslında bu fonksiyonu çağırarak başına ve sonuna bir şeyler yazarak sarmalıyorum. Zaten ismi buradan geliyor. Ve daha sonra mesaj dekoratörüme çıkıyorum. Bakın mesaj dekoratörümün içindeyim şu anda. Saran fonksiyonu yazmak istesem buradan devam ederim. Ama ben çıkıp bir sola geçiyorum. Mesaj dekoratörüme diyorum ki return saran fonksiyon. Bunu çalıştır diyorum. Şimdi bu bitti, tamam. Peki benim bu mesaj dekoratörümün içerisine tanımladığım, tekrar burada wrapper fonksiyonumun içerisine, yani saran fonksiyonumun içerisine de bunu çağırdığım fonksiyon ne? Bu nereden gelecek? Onu da şimdi oluşturacağım arkadaşlar. Def diyorum, merhaba diyorum ve parametresiz bir şekilde fonksiyonumu oluşturuyorum. İçerisine hemen şu kısa print'i girelim. Merhaba dünya. Bu print'i girdikten sonra ben bunu yukarıdaki dekoratör fonksiyonuna bağlamam lazım. Nasıl bağlıyordum? Hemen et işaretimi açıyordum. Mesaj dekoratörünü bu merhaba fonksiyonumun bir üst satırına hemen yazıyordum arkadaşlar. Şimdi merhaba fonksiyonunu bir çağıralım. Merhaba diyelim ve boş parantezle çağıralım. Evet, başlıyoruz dedi, merhaba dünya dedi ve bitti dedi. Burada özet olarak bizim oluşturduğumuz şuradaki merhaba fonksiyonu hemen mesaj dekoratörüne aslında parametre olarak yerleşti. Şu fonksiyonla yer değiştirdi arkadaşlar. Yani şu fonksiyon yazısı benim aslında merhaba fonksiyonumla yer değiştirdi. Merhaba fonksiyonu doğal olarak saran fonksiyonun içerisindeki şu yazdığım satırda fonksiyon parametresinin içerisine fonksiyon olarak gömüldüğü için bu kısımda çalıştı. Yani şu kısımda aslında bizim görmediğimiz bir merhaba fonksiyonu var. Ben daha sonra bunun öncesine ve sonrasına bizden istenen şeyleri yazıyoruz ya da işte matematiksel bir işlem de olabilir bunlar. Bunları yaptıktan sonra benim saran fonksiyonumun işlevi bittikten sonra bunu döndürmem lazım. Bunu nerede döndüreceğim? Mesaj dekoratörümün içinde döndüreceğim arkadaşlar. Saran fonksiyonun içerisine yazmıyorum bunu. Saran fonksiyonun içerisinden çıkıp mesaj dekoratörü satırına, yani şu satıra geliyorum. Orada return diyorum. Bu sonucu döndür diyorum ve bunu çağırdığım zaman bana sarmalanmış fonksiyonumu çalıştırarak veriyor.
Yerel ve global değişkenler. Alıştırma. Bir global değişken tanımlayın ve bir fonksiyon içinde bu değişkeni değiştirin diyor. Başlayalım arkadaşlar şu şekilde. Bir global değişken tanımlayalım. X'e beş diyelim. Sonra bir fonksiyon tanımlayalım. Global değiştir diye fonksiyonumuzun adı bu olsun. İçerisine parametre girmiyorum. Parantezimi açıyorum ve global değiştir fonksiyonum içerisine girdim. Bizim global değişkeni, yani şurada oluşturduğumuz x değişkeninin içindeki değeri değiştirme komutumuz neydi ya da metodumuz? Global yazıyoruz ve karşısına değiştirmek istediğimiz değişkeni yazıyoruz. Bizim zaten bir tane değişkenimiz var. Onu da yazdık. X dedik. Hemen alt kısma yeni değerini yazıyoruz. X eşittir on. Şimdi print diyorum ve buna bir erişmeye çalışayım ben. Önce x olarak erişeyim arkadaşlar. Şu şekilde. Bakalım bana ne sonuç verecek. beş sonucunu verdi. Neden? Çünkü ben global değişkeni çağırmadım. Çağırmadığım için de çalışmadı. Çalışmadığı için de global değişkenin içerisindeki değeri güncellemedi. Global değiştir fonksiyonumu şimdi çağırayım ben. Global değiştir diyorum ve bunu çağırıyorum. Şimdi daha sonrasına şu print'i buradan alıp yapıştırıyorum. Fonksiyonu çağırdıktan sonra, yani global değiştiri çağırdıktan sonra hemen on sonucunu bana veriyor arkadaşlar. Bu da benim global değişkenim ve bu global değişkene değişiklik yaptım. Peki yerel değişken neydi? Yerel, yerel değişken de şu arkadaşlar. Şunu sildiğim zaman şuraya y'yi on olarak atamak. Bu aslında benim yerel değişkenim. Buna neden yerel deniyor? Location'dan geliyor. Lokal. Yani belli bir alanda, kısa alanda, dar alanda çalışabilen, yerel bir alanda çalışabilen bir değişken bu. Ama X öyle değil, global. Tüm projede çalışabilir. Y'yi sadece buradaki global değiştir fonksiyonun içerisinde kullanabilirim. Bu nedenle birisi yerel oluyor, birisi global oluyor. Evet, fonksiyona gönderilen parametrenin tipini kontrol etme. Diyor ki bir fonksiyon yazın. Fonksiyonun adı sayNumber olsun. Bu fonksiyon bir parametre alacak. Eğer parametre bir tam sayı, yani integer değilse type error fırlatsın. Sadece tam sayılar kabul edilir mesajını göstersin. Eğer parametre bir tam sayıysa ekrana sayı, yani verdiğiniz değer parametre değerini yazdıracağız. Şimdi arkadaşlar şu şekilde hemen programımıza dönelim.
Önce bizden iste-, istendiği gibi say number isimli bir fonksiyon oluşturalım. Bunun içerisine de sayı diye bir parametre atayalım. If diyelim, type parantez içerisinde sayı, yani sayı parametresinin tipi is not int, yani sayı parametresinin tipi integer değilse demek oluyor bu satırımız. Raise anahtarını verelim. Raise anahtarı fırlatmak demek. Neyi fırlatacak? Type error'u fırlatacak arkadaşlar. Type error'u veriyoruz ve sadece tam sayılar kabul edilir diyorum. Ve buradan çıkıyorum. Tekrar sayı number fonksiyonumun içerisine dönüyorum ve print diyorum. Format string ile sayı, şöyle bunu sayı parametresini bu kısma süslü parantezle ekliyorum. Bu ne demek arkadaşlar? Kullanıcı bana tam sayı verirse onu ekrana yazdıracağım. Ama tam sayı dışında bir şey verirse if bloğu çalışacak, yani if satırı çalışacak ve type error hatasını fırlatacak. Çağıralım say number fonksiyonumu. İçerisinde önce string'de çağırayım. İshak diyeyim. Type error hatasını fırlattı arkadaşlar. Neden? Çünkü İshak diye tırnak içinde yazdığım değer aslında bir string. O zaman şuraya on beş nokta beş yazalım. Bir float değeri verelim. Şöyle tekrar çalıştıralım. Yine type error fırlattı. Çünkü on beş nokta beş diye verdiğim değer de bir float. O zaman bir tam sayı verelim. otuz dört diyelim. Evet. Burada otuz dördü aldığı anda aslında artık ilk iki verdiğim örnekte çalışan if satırı çalışmadı. Alt kısımdaki print'e düştü ve bu print hatayı kaldırarak benim verdiğim sayıyı otuz dört olarak yazdı arkadaşlar. Evet. Alıştırma görevlerimiz bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.